Abi sizinkilerden yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz lira geldi abi şu an.
Sizinkilerden istersen sen at bakayım.
İkiye neredeyse ilk topladığıma.
Abi bu iş
Bekle şimdi. Daha gelecek şimdi.
dağılacak
Serhat. Cırlayacak ama şimdi cırladığından da kalacak. Sadece bağıracak. Sadece bağıracak. Hiç kurtarış yok onun. Götürüp çocukları sevindirmek için. Biz aşım vereceğiz de önemli değil. Sen rakam söyle, ben veririm, sen bana at. Tamam. Teşekkür ettim gülüm, hadi görüşürüz. Muharrem Kostik ara. Ara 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 elli yaz, Serhat uyar. Ben sana bak vermediklerimize şey koy ki çentik at ki vereceğiz onları sana.
Abi şunlar, şu, şu, şu.
Onu vereceğim. Tamam. Tamam. Serhat uyar. elli.
Uyar elli.
Muharrem arıyor musun?
He, biliyorum.
Tamam.
Tamam, hepimiz yüz verdik zaten, tamam. Tamam Hasan, e, Muharrem Kostik yüz yaz. Tamam paşam, hadi seni birazdan.
Muharrem öyle toplanır. Başka toplanmaz.
Evet, aynen.
Biz bir sallayalım ortalığı.
Ben de hastaneye falan da söylerim. Yine arkadaşlarıma söyledim, onlar şey yapar da hastaneye falan da.
Nasıl gidiyoruz Hasan? İyi gidiyor musun?
Abi bayağı iyi gidiyoruz.
<laughs>
Baya aslında önceden söylemiş olsan şu ana kadar neler toplardı.
<laughs>
Ben hastaneye falan söylerdim.
Evet ama
Dört tane Florence var. Hepsine bildirirdim.
ben gönder içinde ilk baş herkes gönderiyorum kargoda falan dedi. Ben dedim ki kargodan gelecek.
Öyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey yokmuş.
Bizde öyle bir şey yok.
Yok ya.
Kimse oyuncak almaya üşeniyor. Gidip oyuncak almaya üşendikleri için.
O zaman bir hesaplarından yollasınlar. Çok zor değil.
Heh, burada dün
Sen alırsın yani.
Amacım yazdım elli. Tamam. Hadi görüşürüz. Sucu Hakan elli.
Ne yapayım Muharrem? Tamam hadi bakalım, hadi görüşürüz.
yüz lira. Tamam abim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam, Muharrem'e de yüz lira yaz.
Şeyin İBAN'ın içine.
Attım sana şey, şarjın var mı?
Var.
Alo.
He.
Abla.
Yeteri kadar var.
Nasılsın? İyiyim abla, ne olsun işte çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Muharrem Kostik, Mu, e, Büşra Kostik yaz. yüz.
Hesabına geliyor.
Tamam.
Pekala.
Tamam sor bakayım ekibe kaç yazayım size.
Neydir sen?
Efendim. Ahmet Ağın.
Ya iki gönlünüzden ne koparsa.
He. Ulan dedi ki bu demir kim? Tamam. Fethi Meral yüz lira yazsana abi.
Efendim.
Kim abi?
Fethi Meral.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam dur atıyorum.
Tamam abi. Görüşürüz abi, sağ olasın.
Tamam. Tamam gülüm hadi.
yüz. elli değil.
yüz.
Aha. elli.
Efendim Fatih.
Tamam abi, kaç yazayım sana?
Hesap numarası atayım sana, gönder olmazsa olur mu? Tamam, kaç para yazalım sana?
Abi elli atan var, yüz atan var, yirmi atan var.
beş yüz. Tamam kardeşim. Tamam o zaman hesap atıyorum o zaman sana.
Herkes durumuna. Ha şimdi biri beş yüz attı.
Çünkü almaya gideceğiz, hemen atarsansa çok iyi olur. Tamam.
<laughs> dört yüz çocuk var abi.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Tamam.
O kim?
Aynen abi.
Tamam ne ikinci beş yüz.
Abi mi? Göndersin işini.
Tamam abi. iki yüz yazdım sana, ben hesap numarası atıyorum sana. Sağ ol abi, Allah kabul etsin. Tamam. Hadi görüşürüz abi.
Burak ara.
Hı?
Tokat. Söyle göndersin. Söyle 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 hiç affetme. Kafam dondu daha kim arayayım diye.
<laughs> Yarım saatte telefonla topladığımız paralar, isimler. Bunlar. Bunları tekrar temize geçip listeye ekleyeceğiz. Şimdi paraları da çekip şeye gideceğiz. Toptancıya gideceğiz Eminönü'nden. Toptancıdan bunlara oyuncaklara çevireceğiz bu paraları.
Tamam, bunu aldık.
Hala para topluyorlar.
Hoş geldin, bunlardan bahsediyoruz öyle mi?
Aynen abi, şu küçükler, büyükler.
Orası orası.
Ben patronla konuşayım mı?
Bakalım. Konuşacağız zaten.
Buyur abi. Abi selam abiler, hoş geldiniz. Buyurun efendim. Buyurun efendim, burayı da çekin. Güzel gene çekin. Instagram adresini atın. Siz atın efendim, siz atın. Çılgın çılgın oyuncakçı Zülfikar. Merhabalar. Merhabalar. Şunlar da çek. Şunlar Amela grubu. Amela grubu Fatih Bey. Genel müdürümüz Serkan Bey efendim. Serkan Bey. Abilerimiz oradan, müşterilerimiz efendim. Dayım müşterilerimiz. Dayım şeyden gelmiş efendim. Kafkaslardan. Aleykümselam dayıcım. Tamam. Tamam efendim.
Reklamın yapıldı, yardımcı da olacaksın abi bize.
Abi görüyorsun işte abi, daha ne yapayım abi. Ben Amela. Amela Zülfikar Bey. Tamam.
Patron kimle görüşeceğiz abi?
Buyur abi. Patron yan tarafta efendim. Yardımcı olalım.
Abi bize bir yardımcı olur musun? Ee, bir dört yüz tane çocuk var.
Tamam.
Parasıyla oyuncak alacağız ama bize bir indirim güzel.
Tamam. Tamam. Nasıl bir şey abi? Yardımcı olayım ben size.
sıfır on iki yaş. Bir patronla da görüşelim, ne yardımcı olacak mı olmayacak mı?
Sıkıntı, sıkıntı yok. Yardımcı olur fiyatlarda, sıkıntı yok.
He?
Biz öyle şeyler severiz yani.
Tamam.
Fiyatlarda neyse kollarız yani.
Tamam.
Abi biz öyle şey bir insan değiliz yani.
Allah razı olsun abi.
Rahat ol.
Sağ ol.
Severiz o işi. Evet, sıfır on iki yaş.
Tamam.
Şimdi sen bana de ki abicim ben şunu istiyorum de. Ben sana fiyat vereyim. Hoşuna gel gelmez, doğru mu abicim? Öyle yapalım.
Tamam.
Mesela ne istiyorsunuz? Mesela şöyle araba olabilir mi? Metaldir. Altılıdır.
Abi küçük onlar parçalanır, sıfır on iki yaşa gidecek ya. Daha böyle parçalanmaz,
Şimdi sıfır on iki yaş dediğin zaman reisim bak bu üç yaş ve üzeri.
Aha.
Burada yazıyor zaten.
Tamam. Bunlar üç yaş üzerine ayrılır o zaman.
üç yaş ve üzeri. Evet, bunlar olabilir. Şu olabilir.
Hı hı.
Bak bunlar bir de mega yazarsa bil ki bu armağan oyuncağım var.
Hele şu
Babacım bak sıkıntı yok. Her yeri gezin.
Tamam.
Bak her yeri gezin. Kardeşim bizi kapatmadan istersen en son bize gel. İstersen önce bizden çık. O başka yere git, sıkıntı yok.
Bir deneyelim, ona göre döneriz.
Sen nasıl istersen. Yani kafanda ne varsa kimle bana oyuncak.
Vallahi yok, vallahi yok.
otuz lira. Yalnız metaldir, kapıları açılır.
Tane mi?
Tane. Onlar metaldir yani metal koy. Şunları reisim yirmişer liradan veririz. Çek bıraktır bunlardan. Anladın mı?
Tamam.
Ondan sonra başka yani sen soracağım babacığım, sen kafanda ne alacaksın çocuklara?
Şu tarz oyuncaklar abi bunların.
Onlar orijinal lisans. Onlara girme.
Ne kadar ki?
Onlara girme. Onlar toptanı doksan lira, parakendesi yüz seksen lira. Bak şöyle bir şey efendim. yirmi beş lira efendim. Geldim efendim. yirmi beş lira Barbie'nin son hareketini yapar efendim.
Tamam.
Geldim orada bebekler vardır otuz lira efendim. Şey pardon özür dilerim. Ee, on yedi buçuğa gelir.
Bar bebekler.
Evet efendim ee, on yedi buçuğa gelir. on beş liraya gelir.
Tamam.
Toptanlarını söyleyeyim. Efendim Hira bebek on beş liraya gelir. on yedi buçuğa gelir. Bak söylüyorum toptanlarını. on beşe gelir. otuz beşe gelir. on yedi buçuğa gelir. yirmi beşe gelir. yetmişe gelir. otuz yedi buçuğa gelir. Ondan sonra altmış liraya gelir. Gel.
Hasan şöyle yapalım. Buranın görüntüsünü aldık.
Aynen.
Gidip başka yerinde görüntüsünü alalım.
Ama hızlı alın niye biliyor musun?
Hızlı bir şekilde davranacağız çünkü vakti kaybetmeyelim.
Saat saat
Aynen.
Biz bugün bitirmemiz lazım bu işi.
e, altı der demez Tahtakale altı altı buçukta Tahtakale malzemeyi toplar.
Tamam işte biz bugün bitirmemiz lazım.
Tamam.
Genellikle bu taraf tam şeydir. Oyuncakçıdır. Şimdi buradan girelim.
Ya buraya girelim abi.
Ondan sonra oraya bakalım. Tamam.
Selam abi.
Patron sizsiniz galiba. Heh.
Sıkıntı yok abi, problem yok.
Şimdi biz e, nasıl yardımcı olabilirsiniz? Çocuklarımız sıfır on iki yaş arası.
Arkadaş yardımcı olsun, ne gerekiyorsa yetkisi var yapsın.
Heh. Fiyatta bize şey.
Ne gerekiyorsa yapacak size.
Gel abi bize.
Yani kız erkek karışık değil mi abi?
Yani normal satışımızdan daha düşük size yardımcı olacaklar.
Aynen biz de öyle bir şey istiyoruz çünkü insanları kameraya da çekiyoruz, göstereceğiz, şey yapmasın.
Tamam. Sıkıntı yok.
dört yüz çocuk var
Sıkıntı yok.
Kız erkek karışık değil mi abi?
abi.
Kız erkek dört yüz tane çocuğumuz var.
Sıkıntı yok abi.
Yani şimdi kumandalı arabalar var abi. Yani on iki yaşlara falan vereceğimiz.
Hı hı.
Ya da minik Lego var, onlara vereceğimiz.
Tamam.
Puzzle var, onlara vereceğimiz. Yani on iki yaş olarak ben söylüyorum.
Tabii.
Yani geç kumandalı araba üç yaş üstü kullanabilir on iki yaşa kadar.
Mesela tamam, bu bize kaça gelir?
Abi hediye gelir bu sana.
altmış yazmışsın, elliye gelir.
Evet abi. Evet şu da aynı. Şu, şu var, şu var, şu var, şu var, şu var.
Bunlar full fonksiyon yani ileri geri sağ sol yani.
Bunlar full fonksiyon. Bak üç, altı, yedi, sekiz.
Ha.
sekiz, dokuz model. dokuz modeli tabii
Uzaktan kumandalı değil mi?
Tabii ileri geri sağ sol.
full fonksiyon. Sağ sol ileri geri. dokuz modeli elliye gelir sana abi.
Full yani.
Tamam. Geçelim şimdi başka tarafa abi.
Evet. Yani şunlar da mesela sıfır yaşlar arası yani. Bunlar da fiyat aralığı yani.
Işıklı bunlar.
Tabii ışıklı. Şöyle abi.
Bir tanesini çalıştır.
Bunlar da sıfır yaş. Bir.
Kaç lira bunlar?
Hangi abi?
Peluşlarını.
O lisansı ama onun uygunları var. Dışarıda. Efendim? Yok, bunlar değişiyor abi.
Yukarıdakiler.
Burası sana otuz beşe gelir. Şurası elliye gelir. Bunlar da karışık. kırka var, elliye var.
Abi bunlar da biraz daha bir şey yap. En çok bundan alacağız çünkü.
Yani ben sana yok, yani parakende fiyatı farklı. Ben size toptan fiyatı veriyorum.
Hı hı.
Yani bir tane fiyatı da yanlış anlamayın.
Anladım.
Abi mesela burada yine burada mutfak setleri de var yine. Ya bunlar da misal alt üç.
Arkadaşlar ne dersiniz? Her noktadan birer ürün alacağız. Bütün esnafa da iyi bir şey olsun.
Tamam abi.
Oradan, buradan baktığımız üçüncü dükkandan toplayıp herkesten bir şeyler alalım. Hem esnafın gönlü güzel olsun hem de bizim işimiz iyi olsun.
Süpersin. Süpersin.
Tamam abi.
Süpersin.
Bir, bir yeri daha gezip gelmek mecburiyeti.
Gel, piyasa kapanıyor yalnız.
Biz çok hızlı geleceğiz. Hemen şuradakine bakıp şimdi burada oradan başlayıp buradan gelip geçeceğiz abi.
Çok hızlı. Tamam. Hiç sıkıntı yok.
Tabii tabii tabii.
Depolar kapanıyor.
Mutlaka alacağız biz yani.
Tabii.
Sıkıntı yok.
Tamam mı?
Sıkıntı yok abi.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Gelin şimdi şuradakine de bakalım. Üç noktadan da alırız. Hem esnafın gönlü de bizden ilgilendiler.
Tamam abi.
Gönül, gönülleri de hoş olsun.
Tamam.
Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum.
Peluşlar burada ucuzdu. Değil mi?
Yani.
Amerika'dan geliyorum.
Bak burası da peluşçu.
Evet. Selamünaleyküm.
Açar mı abi?
Ustam, patron kim?
Benim yardımcı olurum.
Heh. Şimdi biz şöyle bir şey.
Tamam abi, yardımcı olurum.
E, sizden de fiyat konusunda her konuda bize yardımcı olmanızı istiyoruz.
Yardımcı olurum.
Şimdi üç esnafı dolaşıyoruz. Herkesten birer ürün ala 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 gideceğiz. Ama ilk önce bir fiyatları görmemiz lazım. Çünkü tek kalemle gitmiyoruz. Aynı zamanda kameraya çekiyoruz ki yardım yapan arkadaşlarımızın hepsi görsün diye. Bize fiyatlar konusunda bir yardımcı ol abi.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Ona göre bütün esnaftan bir şekilde az mı çok mu bir şekilde gitmek isteriz.
Vallahi sana en uygun verebileceğim, bizim de katkımız olsun.
Hı.
Bak bu tarz maymunlar on beş lira istiyorsan.
Evet abi.
Bak şunlar da abi normal liste fiyatı otuz ikidir. Onu da sana yirmi beşten veririz abi.
yirmi beşe versin.
Yani otuz yaşında.
Başka böyle e, geçelim yani, sadece şeylere kalıyor. Şunların fiyatlarını alalım abi.
Bak bu da abi otuz var, otuz beş var, kırk var abi.
Mesela bunlar ne kadar?
otuz beş abi sana.
otuz beş lira. Toplam fiyatından veriyorsun değil mi abi?
elli üç lira listesi var.
Heh.
yüz peluş alalım. Öyle diyorum ben.
Hı hı.
Ondan sonra yüz erkek, yüz, yüz elli, yüz elli de kız erkek alalım.
Yandaki dükkanda bakalım.
Tamam.
Kapanmadan bir an önce işimizi bitirelim.
En uygun peluşların kaç abi? O ilk gösterdikleri mi?
Ya araya da bu pahalı olanlardan da serpiştiririz istersen.
Hı hı.
Birkaç lira ortaya tutulur.
Tamam. Şuradaki yandaki de esnafa da geçelim.
Tamam abi.
Ondan sonra başlayalım anlaşalım.
Erkan, Arda yardımcı olsun.
Bakalım.
Burası mı?
Buradan bakalım, oraya bakalım. Bir tarafa bakalım.
Burası da.
Buraya girelim.
Orası erkek, burası kız.
Tamam. Bu tarafa girelim. Buradan başlayalım.
Hayırlı işler abi.
Patron kim? Patronla görüşelim ilk önce.
Murat Bey bir Murat Bey bir bakar mısınız? Bir bakar mısınız?
Çok oyuncak var, kafamız karıştı.
Evet, evet.
Ustam gel. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz.
yüz, yüz elli, yüz elli
yüz
Esnafı da gezdik.
Peluş.
Çocuk sıfır on iki yaşındaki
Bebek sıfır iki sıfır üç var. Geri kalanları da yüz elli erkek, yüz elli kız falan.
yüz,
Bu tarafı çek, e, görsün. Şimdi biz bunlara hediye alacağız. Kendi aramızda para topladık. Bütün esnafa böyle bölüşeceğiz. Bize fiyatta da yardımcı olmanız lazım. Çünkü bunu hep kameraya çekiyoruz.
Arada nasıl bir şey istiyorsun abi? Nasıl?
Şimdi sıfır on iki yaş çocuklarımız kız ve erkek. Ona göre mesela senden alabileceğimiz ürünü alacağız. Gidip yandan peluşumuzu alacağız. Ona göre ama fiyatlarında bize mutlaka yardımcı olmanı istiyoruz.
Fazla olacağını şimdi
Şu an bizim buradan alacağımız sayı ne?
Evet, bunlar ne kadar?
on beşe satıyoruz, yedi buçuk lira olur size.
Bak Hasan, bunlardan bir seri alalım. Bak bunlar yedi buçuk liraya geliyor.
buçuk lira olur. on iki buçuk lira olur.
Dip fiyatından gidiyorsun değil mi?
Dip fiyat abi, dip fiyat. yirmiye satıyoruz onu.
Ne dersiniz?
Tamam abi. on iki buçukluktan ver abi bize.
Kaç tane?
Şimdi hızlı hızlı bir paketlemeni istiyorum usta.
Yapacağım ama kaç tane?
Abi beş bundan.
beş tane bundan alalım.
Çağırsana bana. Şuraya geç. beş tane. Evet. Başka koy abi yere.
Koy yere
on üç buçuktan istiyoruz.
Ver abi ondan da. üç tane de ondan ver.
Metin sen de söyle.
Ranzalı motorla lisans pahalı mı abi?
Bunlar. Sana şundan verebiliriz on liradan.
Ver abi.
Tamam ver.
on tane ver abi ondan.
Şundan on tane geçsene.
Yukarıdan on tane getir.
Hızlı hızlı geçeceğiz çünkü burada sayıyı aldığımızı belirliyor.
Şunlar on iki buçuk.
Abi on liralıktan alırız.
Tamam on tane versin.
Aynı zaten.
Ondu.
Şundan
Şu taraf doğru dön. O ne?
on yedi buçuk. dört tane kaldı.
Ya şunları on beşten ver işte ustam ya. Say ya.
Yok abi, büyük alırız on liraya ya.
yirmi beşe yirmi beşe pergeni satıyoruz abi bunlar.
Abi on liraya büyüğünü alırız.
O altı tane al.
Tamam dön.
Bak şu altı lira.
sekizden al.
Kaç?
Şundan alalım.
altı lira.
altı, sekiz, sekiz.
Alalım bunlardan abi.
Al.
on tane bundan ver.
on iki tane kutu daha var. Vereyim mi?
Tamam ver.
Ver bir kutu ver abi.
Ver.
Bebekler de on beş lira falandı.
Metin abi. Bunlardan alıyor.
Bak bu bebekler de on beş demişti.
Evet.
Bir şeyler olsun. Onlardan al. on tane al onlardan.
beş aldım.
beş abi, beş de ben alayım.
beş tane getir. Bunlardan mı? Heh, bunlardan alıyoruz. Bunlardan kaç tane alalım?
Bunlar kaç paraydı abi bunlar?
on beş.
on beşe. on tane yeter mi?
Yeter.
Ver abi. Burayı koy. Biz geliyoruz. Yan tarafa geçelim.
Biz geçelim.
on tane alacağım.
Halledelim. Sen orayı şey yapsın. Evet. Biz Beyza yan tarafa geçelim.
Tabii.
Çalışıyorum. Bunda ticari herhangi bir şey yok. Bak ben kendim orada Aybars'lıyım. Aybars'ın dernek başkanıyım ben kendim. Bu işleri çok iyi bilirim.
Tamam ondan.
Senin çabanı da çok iyi bilirim ben. Sen rahat ol. on beş lirasına on tane yazdım abi.
Daha uygun bize bir tane daha
Kuklalar.
Onlar on iki buçuk sene.
peluş ver abi.
Kuklaları severler bence.
Tamam.
Tamam.
beş tane var abi.
beş tane yeter.
Tamam.
beş tane kukla.
Gel.
Uygun ne var abi?
Gel abi, ben sana yardımcı olurum.
Bana da ver abi. Kaç tane verdin?
Ne kadar?
Ah yirmi lira sen.
Az daha yap bunu bize.
Sen rahat ol tamam.
Tamam. Tamam, toplanabilir, sonra bir daha yaparız.
beş tane de ondan ver. Bunlar ne kadar?
otuz abi sen. Kurbağa ister misin abi?
Tamam, beş kurbağa. yirmi mi? on beş mi?
Evet abi.
Fiyatı ne kadar kurbanın?
yirmi yazdım sana.
yirmi.
Rahat.
Tamamdır. Şimdi arabaya geçeceğiz.
Tamam.
Şeye, kız tarzında çok aldık. Yan taraftan da aldık.
Kaplumbağa istiyor mu?
Buradan da aldık.
Bunlar sıfır üç yaş alıyor onlar.
Tamam işte.
Be- bebeklere.
Şimdi yan <coughs>
Fark etmez.
Tamam abi, kaç oldu?
Ne abi?
on, on beş, yirmi beş, otuz, kırk.
Yan yok.
Tamam, on tane daha ekleyelim.
Koyun. Kaç var?
Abi beş tane kurbağa vereyim sana. Tamam canım.
Tamam. Ama bunları yirmiden değil, bizim on sekiz buçuğun altında bir fiyattan vermen lazım bana.
Burası tamam abi.
Niye?
Tamam, çıkıyoruz.
Ortalama. Çünkü toplanan para ona yetmiyor.
Hasan.
yirmiden alırsak eksik oyuncak çıkıyor. Abi siz ötekiye geçin, ben burayı halledeyim. Tamam.
Verdim. Çek kamerayı sen.
Faturalı şey irsaliye şeklinde senden de irsaliye istiyoruz abi.
Fatura istemiyoruz abi de bir irsale yazarsan arkadaşlar da şey yapacağız ya. Paylaşacağız ya.
Sıcak, ben sana fatura veririm.
Efendim.
bir, iki, üç, dört,
Valla sosyal projedeyiz. Valla ben şey yapmış ki.
dokuz yüz abi.
Geldi cenazede geliyoruz. Eminönü'ndeyiz.
sekiz yüz elli abi.
Al canın sağ olsun.
Hiç sesini çıkar.
Tamam.
Ver sekiz yüz elli.
Canın sağ olsun dedim ya.
Heh. Hadi tamam, sen de sen paketle, biz geliyoruz.
Tamam dedim abi. Allah razı olsun. Tamam dedim. İşimiz acele, diğerleri evine geçeceğim.
He he.
Biz sen sekiz yüz elli ver parasını, paketle abi sen.
Valla işte daha
Gel.
Ha ben sana yaptım, toplam fiyatlarını verdim.
Abi bizim ortalama fiyatımız on sekiz buçuk. Bize on sekiz buçuk liralık oyuncak göster.
Şeydeki on iki yaşındakilerine bir beş tane alalım ya. Veya dört tane alalım.
Az daha kırar ama.
Yok ben sana yaptım abi söyledi, ben dedim ki böyle böyle. Yani ben sana hani özeldeki
Çıkalım abi, diğer yere gidelim.
Evet kardeşim. Ne yaptınız?
Sardık abi, paylaştırdık az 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 az.
Tamam. Tamam. Tamam, ne güzel kardeşim.
Ben şöyle bekleyeyim abi şurada.
Güzel etmişsiniz. Peki. Olur mu? on yedi buçuk.
Ha?
Uyar mı?
on iki buçuğa verdi aşağıda fiyat, aldım ben bunu.
Şunu, şunu.
Tabii.
Kaça verdi?
on iki buçuk.
Bu malı.
Evet.
Allah Allah. Ee, bunu da sana on beşe veririm.
Yok ya, aynı standart fiyat.
Bu ikisini mi?
Ha, onu sana öylece toptan on beşe veririm. Bir sorayım, yine de büyük ihtimal veririm.
Neyi seçtin?
Versin versin abi. Gel gel.
Neyi?
Gel hiç sorma gel.
Abi şunun toptanı on beş kurtarıyor muydu? on beş.
Biliyorum, onu istiyordu zaten.
Kaç lira toptanı? on beş lira değil mi?
Yok, o büyük olan ya, bu şey.
Ha, pardon abi, özlem yirmi beş liraymış.
O küçük olan, o top halinde olan.
Abi biz patron gelsin ondan bir konuşalım o zaman.
Dur abi.
Ben bir konuşayım onunla. Patronu mu?
He?
Dur abi, gelsin abi bir dakika.
Bunlar herhalde ağ- ağlayan bebek tabii yani, ne bileyim.
Yusuf abi.
Abi sana ucuz. Ağlıyormuş, e, su koyuyorsun arkadan.
Bak şimdi abi. Şunun devamı varsa yirmi lira.
Pilini de arkadan açıyormuşsun.
Tamam abi.
Şunlar on yedi buçuk lira.
Şeymiş.
Şunlar on beş lira. Şurası on beş lira.
Bu altı on beş.
Bak şu deniz kızları var. yirmi lira.
Tamam abi. Bunlar hareketli mi abi? Deniz kızları.
O deniz kızı şey, e, ışık veriyor. Pil koyduğumuz zaman.
İyi tamam.
Şunlar on beş liraya gelir.
Tamam abi.
Sonra abi. Bak Jenga olur mu?
Hı? Olur abi.
Jenga denge olur mu?
on yaş çocuklara veririz bunu.
On... Aynen bak bu on liraya gelir, şu on yedi buçuk liraya gelir dip fiyatları. Yani sadece arada aynı malzeme var. Şu saklama kabı yedi buçuk lira alıyor. Yani o da işini görür. İçeri aynı.
Bu görür ya. Kurumu.
İşte en azından bunu atarız oraya.
Tamam abi.
E, şey silecek misin zaten abi? iki, dört, altı, yedi, sekiz, yine dokuz tane buradan çıkar abi.
Tamam.
Abla sen biraz toz, o yüzden elleme dedim. Şey olmasın.
Uzaktan kumandalı arabam var.
Uzaktan kumanda size şey verebiliriz. İleri geri verebiliriz.
O tarafa bak abi.
Fiyatı uydurdum. yirmi iki buçuk o onu da geldiği gibi kâr almayız, on yedi buçuktan veririz sana.
Bahadır abi.
Büyük mal.
Olur abi.
Bakalım abi.
İleri geri. Yani abi gel öyle çıkar.
Şu o, robot tarzında çocukların en çok ilgisini onlar çekiyor ya.
Abi dur bak ben sana söyleyeyim.
Onlar
Şu şeyi
Fatih.
Ne yaptırın dedi.
paketlemeyi neyle yapacağız?
Onları noktada çocuklara yaptıracağım. Ona yapacaklar da.
Yok, neyle yapacağız?
Ha verecektir abi ya. Paket ya da alacağız. Bilmiyorum.
Kargo, şey, kargocuların şeyleri var ya.
O değil de kırmızı mavi paketleyeyim ki diyorum.
Aynen.
Kız erkeğe ayırsın.
Aynen. Çocuklar var mı abi?
Var abi.
Bak şu telefondan alabilirsiniz. Pilsiz onlar bak şöyle.
Hacı abi ne oldu ya?
Bak. Çok. Abi şöyle bir şey yapalım.
Bunlar abi.
Abi bak bunlar da iş araçları. Bunlar da on yedi liraydı. Şey on iki buçuk lira geliş var. Bunlar da on iki buçuk sayarız size abi bak şöyle.
E düz say abi onlar ne olur ya.
Sete. Yok bunlar zaten yok. Bu <laughs> işte ben gücüm doğrultusunda yapıyorum abi.
Senin hatırın olsun onlar da.
Hani yetkimiz doğrultusunda. Yani fiyat anlamında endişen olmasın abi.
Arabada bakıyor yabancı kişiler var. Evladım siz kimlerdensiniz diyor. Teyze diyor biz buralı değiliz. Nerelisin evladım? Biz Sivaslıyız. Neresi orası?
Ne? Aa, gelip yarın ne alacak? Bilemedik ki abi.
Bugün yüz yetmiş sekiz tane oyuncak aldık. Bunları getirdik, teslim ettik. Şu an saat gece on bir buçuk. Yeni geldim. Yeni videoyu çekebiliyorum bu konuşmaları size. Bir bakalım yarın tamamlayacağız. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Destek olan, bize yardımcı olan, yanımızda olan herkese, bu çocukların mutluluğuna sebep olan herkese binlerce kez teşekkür ederim. Görüşmek üzere.